Yılbaşı, alt tarafı bir yıldan başka bir yıla geçiş. Ama her şey bununla ibaret değil. Onca kutlamalar, hindi kesmeler ve daha nicesi. Sizce sadece yılbaşı için mi bunlar? Elbette hayır. Yılbaşı Hristiyanlık inancında bir yıldan başka bir yıla geçiş değil sadece. Yılbaşı bayramını ya da 1 Ocak bayramını Romanlardan almıştır. Romanların putu olan Janus'un en kudretli olduğu gün olarak adlandırırlar. Bu yüzden putlarının yani Janus'un en kudretli günü olan 1 Ocağı kutlarlar. Hatta Ocak ayına İngilizce Janus kelimesinden türeyerek January denilmekte buradan gelmektedir. Bu bahsettiklerimizden dolayıdır ki 1 Ocak Hristiyan bayramı olarak da adlandırılır. Gelin bugünün sembolü olan çam ağacına da yakından bir göz atalım. Yılbaşında her yerde, özellikle Hristiyan inançlı yerlerde çok görürsünüz. Bunun sebebi Hristiyanlıkta Hazreti İsa'nın yeryüzüne indiğinde bir çam ağacına ineceği inancıdır. Ve bunların Müslümanların iş yerinde ve hatta evlerinde bulunması ne kadar üzücü bir olay değil mi? Evet dostlar, yılbaşının başka bir sembolü de şüphesiz ki piyangodur. Piyangodan bahsetmeye bile gerek yok bence. Çünkü hepimizin piyango kazancının haram olduğunu bildiğini düşünüyorum. Evet dostlar, gelin tekrardan bir bakalım. Yılbaşı sadece bir yıldan başka bir yıla geçiş mi yoksa bir Hristiyan bayramı mı? Lütfen Müslümanlara yakışır bir şekilde bu yılbaşını geçirelim.